Kamerayı öyle yapmışım.
<laughs> Başlattım abi.
Kayıyorum kayıyorum. Tam böyle düşerken şeye verdim, DSLR'ı verdim abi arkadaşı, kendim düştüm abi.
Öyle bir şey yapabilirim, hazır olun abi. <laughs> Yok yok, sağlam basıyorum.
Evet arkadaşlar, saat kaç? Şu an saat kaç gösteriyor?
Saate bakıyorum. 21.48 abi.
Evet, gördüğünüz gibi yaz kış giriyoruz. Genelde yaz giriyoruz. Atalım. I am Tiger Cheeky Face. Ben Kaplan Yanaklı Yüz. Evet, şimdi Sergen bize Cheeky Face dansı yapacak.
Evet Sergen Bey.
Ama şeysiz olmaz. Altında slip maya, üstünde şey olmuş, ceket olması lazım abi.
Kostüm olmadığı için yapamıyorum.
Aynen. Niye Tiger Cheeky Face demişler abi? Seyircilerimize söyler misin?
Ben bu konuyu bayağı araştırdım. Bir tane turist kız o isimle yüklemiş videosunu.
Bayağı araştırdım, ChatGPT'ye sordu. Cheeky Face diye.
Yani Tiger Cheeky Face. Bir de şey, Scary Hairy Turkish Man.
British. Scary, I am, onu da söylüyor mu? I am scary hairy Turkish man diyor mu?
Bir tane videosunda gördüm diyordu.
Abi peki Fabulous'ı kim demiş acaba? Onunla büyük ihtimalle Gay Parade'den görmüşlerdi adamı. <laughs> You're fabulous demişlerdi.
Bayağı deep web bilgileriniz verdi.
Evet.
Evet abi, hangi parçayı söyleyeceksiniz?
Hangi parçayı söyleyeceksin?
Parça mı söylüyoruz?
Aptal güzel kız söylüyor. Şeyi söyleyeceğiz abi. Kaplan Yanaklı Yüz.
Güzel.
Koş dur, çekileyim koşayım. Aa, koşam lan kayarım.
Hadi bakalım.
Koş abi, ben kendimi sabitleyeyim, öyle koş.
Niye ilk ben atlıyorum hep ya? Vallahi düz atlarım ha. Balıklama atlamam.
Hayır, Tiger Cheeky Face atlayışı yapman lazım.
Göbeklik. Göbek üstü.
O nasıl yapıyordu hatırlamıyorum ki.
İstiyorsan şu açı cyberpunk açısı abi.
Göbek üstü. Göbek üstüne atlıyor.
Bak.
Yok abi, ölürüm. Ha?
Şöyle şu açı cyberpunk açısı. Aynen.
Arka planımız arkadaşlar.
Mükemmel.
Bakın buraya girip burada neden denize girmeyi seviyorum. Şu arka plana bak. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum.
Gözüküyor abi.
Arkadaşlar zengin kamerası var. Büyük ihtimalle gözüküyor mu? Şu işte abi. Şuna karşı. Cyberpunk. Sanki böyle Cyberpunk 2097'desin. Böyle bir deniz görevin var. Şu an denize girip oradan böyle bir yük gemisinden çıkıp böyle orada bir operasyona katılacaksın abi.
Stage 1.
Stage 1. Bir operasyon var bu gece. Evet hadi. Hadi. <laughs>
<laughs> Sırayla cyberpunk manzarasına doğru.
Tamam abi. İlk defa atlayacağım buradan. Şey derinliğini bilmiyorum. Ne yapayım? Düz atlayacağım. Düz atlayacağım abi.
Bizi atla.
O kadar da cheeky face değilim. Hazır. Bir. Gördüm ha. İki.
Bir Efe Aydal nasıl kaybolur? İzleyin.
I am fabulous.
Evet, klibe başlayalım oradan bence.
Evet, 3 tane daha fabulous arkadaşımız var.
Evet.
Evet, sıradaki şanslı.
Atlıyor muyuz? Atlayalım.
Atlayın arkadaşlar.
Al bu gel, olimpik yüzücü. Olimpik yüzücü. Klasik, klasik. Her şeyi nizami yapan. Şimdi bak böyle çıkacak. Böyle böyle gidecek. Böyle böyle çıkacak. Bak nasıl gidiyor. Yanında Sergen atlıyor.
Kameralar oynuyor abi.
Bu da Sergen Atlayış. Şimdi bir şey deneyeceğim ölmezsem eğer. Hiçbir şey göremiyorum ya. Bakayım. Yok, yaparım da göremiyorum.
Alttan girip diğer taraftan çıkmam acaba?
Aynen. Yaparım da göremiyorum. Çok karanlık.
Yok, boş ver abi.
Daha önce hiç çünkü burada yapmadık. Kayınpeder. Size klasik Efe Aydal Blanca hareketini göstereyim. Mayom açılırsa keseriz.
Açılmadı gibi.
Bunu neden yapıyoruz biliyor musunuz? Bunu şeyden dolayı. Seferihisar'da deniz aşırı soğuk oluyor. Ve girdiğin zaman böyle biraz dönüp kafanı güzel yapıyorsun. Ve ciddi ciddi soğuğu unutuyorsun abi. Şu hareketi yaptığın zaman artık soğuk gelmiyor. <laughs> O yüzden yapıyorsun. Ama burada gerçekten deniz çok güzel. O yüzden böyle hareketlere gerek yok. Sırf kafam güzel olsun diye yapıyorum. Alkol almayan insanlar nasıl kafasını <laughs> güzelleştiriyor?
Casablanca.
Ya şey var ya abi. Tarihte insanlar kafasını güzelleştirmek için neler yapmış. Böyle kurbağa yalayanlar, kaplumbağa emenler, tezek koklayanlar, yılanı neyse.
Abi tezek içenler bile var.
<laughs> Denizden gelen adam. Ah. Dur şurada olur mu acaba?
Denizin soğuk sularından.
Heh, karaya vurdum. Var ya işte bugün gym'e atladım diyordum. Ama en güzel workout böyle işte.
Denize atladık abi.
Ghetto workout. Ghetto workout abi. En güzel workout ghetto workout'tur.
Old style.
Mevlana. Eyvallah.
Kapatıyorum abi. Ha, güzeldi, 10 numara.